Bir sahabe Peygamber Efendimiz'e soruyor. Ondan bir tavsiye istiyor. Ya Resulallah, bana ne tavsiye edersin? Ne buyurursun diye soruyor. Peygamber Efendimiz la tagdab diyor. Öfkelenme. Daha başka ne buyurursun ya Resulallah diyor. La tagdab. Öfkelenme. Daha başka bir tavsiyeniz var mı diyor. La tagdab. Öfkelenme. Efendimiz öfkelenme buyuruyor. Sonra o sahabe düşünüyor. Evet diyor. Öfkelenme çok önemli bir tavsiyeydi. Çünkü öfke her kötülüğün kapısını açabilecek kötü bir anahtar. Öfkelendiğimizde düşmanlık besleyebiliriz, kin besleyebiliriz, haksızlık yapabiliriz. Öfkelenen insan birine zarar verebilir, şiddet uygulayabilir. Hatta Allah muhafaza cinayet bile işleyebilir. Öfke iftiranın da kapısını açar, hakaretin de. La tagdab, öfkelenme. Peygamber Efendimiz bu tavsiyeyi bir sahabe efendimize verdiği kadar aslında asırlar sonrasında bizim de kulağımıza küpe olsun diye adeta defalarca tekrar etmiş. Öfkelenme. Şimdi biz bu uyarıyı, bu ikazı, bu, bu kutlu tavsiyeyi aslında bir tabela gibi, bir mesaj gibi gönüllerimizin bir köşesine, kulaklarımıza küpe niyetine, evlerimizin bir kenarına, trafikte giderken, araba kullanırken ya da işteyken ya da eşimize, çocuklarımıza karşı, ailemize, dostlarımıza karşı öfkelenme ikazını Efendimiz'den mukaddes bir anahtar gibi kullanmalı ve öfkemize zincir vurmalıyız. Şöyle el frenlerimize bir asılmalıyız. Değerli misafirler, iftar zamanı başladı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah güzel bir program olur. Bismillah diyelim, başlayalım. Açılsın iftarın kapısı İstanbul'dan bütün dünyaya.